Soner Yalçın, Oda TV. Ekonomiyle aldatmak. İsmini sosyal medyadan duyduğum pop iktisatçı paralı YouTube sitesi açmış. Ekonomik gelişmeleri yorumluyormuş. Hayli takipçisi varmış. Şaşırtıcı değil. Ekonominin hayatımızdaki ağırlığı malum. Dikkat ediniz, dünyayı olduğu gibi Türkiye'yi de ekonomistler yönetir. Yok, Erdoğan'ı kastetmedim. Son yıllara bakın, otorite görüntüsü veren siyasiler, Ali Babacan, Mehmet Şimşek gibi isimlerin her sözü tövbe ayet gibiydi ki Tansu Çiller'e filan gitmeyeyim. Keza dünyanın en güçlü liderleri yılda bir kez yan yana gelip küresel ekonomiyi konuşuyor. G20'ler, Davos'lar falan filan. Dünya bu kişilerin fikirleriyle yönetiliyor. Gerek bizim YouTube ve gerekse isimlerini sıklıkla duyduğumuz küresel toplantılarda anlı şanlı tek otoriter ekonomistler de konuşuyor. Bu köşede epeydir kendimle ilgili çalışmamdan bahsediyorum. Öğrenim müfredatının soy ağacını yazmak istiyorum. Mesela ekonomiyi konuşanların okudukları müfredat nedir? Dünyanın dört yanındaki üniversitelerde ekonominin Kabe'si ABD'de Econ 101 diye bilinen iktisada giriş dersi öğretiliyor. Bu ve arkasından öğretilen benzer içerikli derslerin içeriği neden hiç değişmiyor? 1850'lerden beri böyle. Size bir kişiyi tanıtayım. Ekonomiyi yeniden düşünmek. 1980'lerde bir ergenken akşam haberlerini izleyerek kendime bir dünya görüşü oluşturmaya çalışıyordum. Televizyondan her gün oturma odamıza yansıyan görüntüler beni Londra'daki öğrencilik yaşamımın ötesine taşıyordu. Bu yıllar bende kalıcı izler bıraktı. Etiyopya'daki kıtlığın içine düşmüş karnı şiş çocukların o unutulmaz sessiz bakışlarını unutamadım. Kendimi donatmak için en iyi yolun iktisat eğitimi alıp iktisadın araçlarını kendi amaçlarım doğrultusunda kullanmaktan geçtiğine kanaat getirmiştim. Oxford Üniversitesi'ne gittim. Fakat sunulan ekonomi teorileri beni hüsrana uğratmıştı. Çünkü ilgimi en çok çeken meselelerin üstü kapatılırken dünyanın nasıl işlediğiyle ilgili tuhaf varsayımlarda bulunuluyordu. Öğretmek ve akademik uzmanlaşma mecburiyetinde olduklarından ve okuttukları, okudukları müfredat hocalarımı çepeçevre kuşatmıştı. 4 yıllık eğitimden sonra kendimi kamusal iktisattan uzaklaşmış halde buldum. Kendime iktisatçı diyemeyecek kadar utanç içindeydim ve kurumsal iktisat yerine kendimi gerçek dünyanın ekonomik zorluklarına adadım. Bu kişinin ismi Kate Raworth. Ekonomi politik değişimler için ABD başta olmak üzere dünyanın çeşitli yerlerinde işgal et eylemcilerine kaynaklık yapan Simit ekonomisi, 21. yüzyıl iktisatçısı gibi düşünmenin 7 yolu kitabının yazarı ekonomist. Raworth, Oxford'dan sonra Zanzibar, Bangladeş, Hindistan, Zambiya'da yoksullukla kadın girişimcilerle çalıştı.
Birleşmiş Milletler'de İnsani Kalkınma raporu yazan ekipte ve dünyada yoksulluğu kaldırmayı hedefleyen sivil toplum kuruluşu Oxfam'da görev yaptı. Halen Oxford ve Cambridge Üniversitesi'nde ders veriyor. Peki niye üniversiteye geri döndü? Şu gerçeğe tanık olmuştu. Ders kitaplarımı attım. Sözü yine Kate Raworth'a bırakayım. Yavaş yavaş şu gerçeği kavramaya başlamıştım. Ekonomiyi öyle basitçe bırakıp devam edemezdim. Çünkü yaşadığımız dünyayı biçimlendiriyordu ve kuşku yok ki onu reddetmiş olmama rağmen üniversitedeki iktisadi zihniyet beni de şekillendirmişti. Dolayısıyla üniversiteye geri dönüp onu alt etmeye karar verdim. İktisada uzun süredir anlatılan teorilerle değil de insanlığın uzun vadeli hedefleriyle ve buna ulaşmama sağlayacak yeni bir iktisadi düşünce yaratmaya başlasam nasıl olurdu? Eski ders kitaplarımı bir kenara attım ve bulabildiğim yeni fikirleri açık zihinli üniversite öğrencileriyle, iş dünyasından ilerici liderlerle, yenilikçi akademisyenlerle ve en güncel teknikleri kullanan kişilerle birlikte yeni ekonomik düşünce tarzı keşfetmek için yola çıktım. İşin özünde, evet tekrarlarsam iktisatçılar yıllardır ekonomik sorunlara çare olamayan müfredatı tekrarlayıp duruyor. İtibarıyla sistem sürekli kriz yaşıyor. Ancak üniversitelerden ana akım medyaya kadar bu sorgulanmıyor. Kimseler özünde benzer olan bu ekonomi teorilerinin sorunları gideremediğini konuşmuyor, yazmıyor. Dünya değişti, algılar, anlayışlar değişti ama dogmatik müfredat hep aynı. Yok klasik, yok neoklasik, yok kurumsal iktisat, yok neoliberalizm veya yok oyun teorisi, yok iş teorisi yazmakla bitmez. Ekonomi kurumların hepsi eskimiş, yetersiz, öngörüsüz aynı ezber müfredattan besleniyor. Asıl temel kriz iktisat öğretimiyle başlıyor. Örneğin, ekonomik gelişmelerin olmazsa olmazı diye dayatılan büyümenin aslında koca bir masal olduğunu hiç duydunuz mu? Neler neler. Keskin reçetelerden şüphe duymak şart. İnsanoğluna yeni ekonomik yol lazım. Bunun yolu zihniyet değişiminden geçiyor. Yoksa Erdoğan gitmiş, İmamoğlu gelmiş, ekonomik problemler çözülemez. Aslında bu yazıda David Graeber'in borç gibi alternatif araştırmalardan bahsedip İmamoğlu'na hapiste okunacak ekonomi kitapları diye başlayacaktım ama yazı beni nerelere götürdü.